İngilizce'deki limerence kavramını Türkçe'ye saplantılı aşk, takıntılı aşk ya da kısaca saplantı olarak çevirebiliriz. Bu bölümde saplantılı aşkın ne olduğunu, bazı insanların saplantıya düşmeye neden daha yatkın olduğunu ve bu nevrotik psikolojik durumdan nasıl çıkabileceğinizi konuşacağız. İlişkiler konusundaki saplantı ya da saplantılı aşk, sürekli bir özleme, hedefteki kişiyi, bu hemen her zaman eski sevgilidir ama reddeden biri de olabilir, sürekli düşünme ve takıntı şeklinde ortaya çıkar. Bu durumda olan bir kişi düşüncelerini zorla değiştirme, öfke, başka şeylerle kafayı dağıtma gibi yöntemler denese de saplantılı düşüncelerden ve takıntıdan kurtulma konusunda pek bir ilerleme sağlayamaz. Saplantı içindeki kişi kısa süreli olarak rahatlasa da sonra yeniden sürekli düşünme, özleme, hatırlama döngüsüne düşer. Genellikle neyi farklı yapsa bu durumda olmayacağını, eski sevgilisinin şu an daha mutlu olup olmadığını ya da başkasıyla daha mutlu olup olmadığını düşünür durur. Bundan sonra sosyal medyada stalklama ile eski sevgilisinin kendisini özleyip özlemediğine dair işaretler aramaya başlar. Burada bir parantez açıp şunu da söyleyeyim. B tipi kişilik bozukluğu olan eski sevgili her zaman olmasa da çoğu zaman sırf siz duygusal olarak onu geride bırakıp hayatınıza devam edemeyin diye özellikle sizi özlediğine dair işaretler bırakır. Bu tabii ki sizi özlediği anlamına gelmez. Zira bu tip bir insan karşısındakini hiç istemese bile onun kendisini aşmasını istemeyebilir, terk eden kendisi olsa bile. Limerence, saplantı, aşktan veya şehvetten farklı olarak psikolog Dorothy Tennov'un bin dokuz yüz yetmiş dokuz tarihli Love and Limerence adlı kitabında açıkladığı çığır açan araştırmanın öncülük ettiği bir kavram. Limerence, Hollywood beyin yıkaması nedeniyle birçok insanın gerçek aşk veya aşık olmak olarak düşündüğü zihinsel bir durum. Öncelikle insan beynindeki nöronlar tarafından salınan kimyasal dopamin ve ödülle motive edilen davranış bağımlılık temelli bir şey. Yani fizyolojik bir şey. Yeni ya da kaybedilen bir partner için yoğun bir duygu akışı, fiziksel arzu ve saplantılı romantik çekim şeklinde ortaya çıkar. Kitapta Tennov bunu spesifik bir insana karşı takıntılı düşünce ve duygularla karakterize edilen yoğun bir kara sevda olarak tanımlar. Kişi arzu nesnesinin kendi arzusuna olumlu tepki verdiği ile ilgili yoğun düşüncelere, fantazilere ve güçlü arzuya boğulur. Sonuçta kişi güçlü bir çaresizlik, öfke, nostalji, umut ve yas duygularının içinde savrulur ve bunun sonucunda da gündelik hayatını yürütemez hale gelir. Saplantılı aşk genelde romantik ilişkinin başlangıcı bağlamında konuşulur ama ben burada saplantılı aşkı ayrılık, terk edilme, eski sevgili bağlamında ele alacağım.
Bir insandan ayrıldığınızda o sizi artık istemiyor bile olsa onu bir süre özlemeniz ve düşünmeniz normaldir. Ayrılan siz olsanız ve hatta ortak kararla ayrılsanız bile ayrılık can yakar ve genellikle korku, acı ve yas getirir. Fakat biz burada saplantı derken başka bir şeyden, eski sevgiliye yani arzu nesnesine yönelik takıntılı düşünce ve duygulara boğulmaktan, onsuz yaşayamayacakmış gibi hissetmenizden ve gündelik hayatınızı devam ettirecek fonksiyonları yerine getirememenizden bahsediyoruz. Her baktığınız yerin size eski sevgilinizi hatırlatmasından, onsuz, amaçsız ve boşlukta hissetmenizden bahsediyoruz. İlişki zehirli olsa bile sadece güzel şeyleri, yoğun sevgiyi, beraber geçirilen çok iyi zamanları hatırlayıp tüm o berbat anıları unutmaya meyilli olmanızdan bahsediyoruz. Saplantı herkesin başına bir kere gelebilir. Ama siz ilişkilerinizin başında ve sonunda sürekli olarak saplantılı aşka düşüyorsanız buna neden olan bazı problemleriniz olabilir. Bu problemleri sıralarsak, birincisi, saplantı genellikle nevrotik eğilimleri olan insanların içine düştüğü bir şeydir. Nevrotik kişilik özelliği, insanın duygusal olarak dengesiz, kendi düşünce ve duygularına aşırı duyarlı olmasına neden olur. Nevrotik birey, çevresinde olan bitene karşı aşırı kaygılı bir ruh haliyle yaklaşır, sık sık değişen duygu değişimleriyle de bilinir. Saplantılı aşka düşenler genellikle bağlanma travmasına ve kaygılı bağlanma stiline sahiplerdir. Kaygılı bağlanma stiline sahip olan kişiler, partnerlerinin onları sevmekten vazgeçeceğinden endişe duyarlar. Terk edilme korkusu hissederler. Partnerleri uzak olduğunda bir başkasıyla ilgileneceklerinden korkarlar. İlişkileri hayatlarının odak noktasıdır ve ilişkileri hakkında çok düşünürler. Bu kişiler partnerlerinin sürekli olarak bağlılıklarını gösterip kendilerini rahatlatmasını talep ederler. Bu kişilerin öz değerleri düşüktür ve içten içe kendilerini sevilmez, sevilmeye layık olmayan biri olarak görürler. Böyle biri, ilişkiye bağladığı ve ayrılık ile hasar gören öz değerini eski sevgilisini geri kazanarak geri kazanacağını ve öz değerini geri kazanmanın başka yolu olmadığını düşünerek bunu tamir etmek için saplantılı aşka düşebilir. Aslında kaygılı bağlanma stiline sahip biri ayrıldıktan sonra eski sevgilisine az çok yakın kalarak bile kendisini sevilebilir ve özel hissetmeye çalışabilir. Üçüncüsü, saplantılı aşka kapılanlar genellikle aktif ve canlı bir hayal gücüne sahiplerdir. Gündüz düşlerine yatkınlardır ve kafalarının içinde yaşarlar. Kafalarında romantik partnerler ve ilişkiler ile ilgili idealize edilmiş fanteziler yaratırlar. Sonra da gerçek partnerlerine bu idealleri iliştirirler.
İlişki bittiğinde ise takıntı veya saplantı bu idealize edilmiş anlara yapışma, pozitif deneyime dönme aracı haline gelir. Dördüncüsü, saplantılı aşk sıklıkla hayat ile başa çıkma mekanizması olarak gerçeklikten kaçış ihtiyacından ortaya çıkar. Kişi alışverişi, pornoyu, uyuşturucu ve alkolü de böyle kaçış araçları olarak kullanabilir. Saplantılı ve takıntılı düşünceler de ayrılık sonrası gelen yoksunluk sendromu, duygusal acı ve yastan geçici olarak kaçmak için uyuşturucu olarak kullanılabilir. Beşincisi, takıntılı aşka saplananlar genellikle uzun süre boşluk, mutsuzluk ve bu doymamışlık hisseden kişilerdir. Böyle biri doğru insanı bulduğundan mutsuzluktan, doymamışlıktan ve boşluktan kurtulacağına inanır. Kişi böyle birini bulduğunda pozitif hisleri ve ruh halini tamamen bu kişiye bağlayabilir. Bundan sonra da o kişinin tüm dualarına cevap, mutluluğu için anahtar olduğuna inanmaya başlar. Fakat mutluluğunu idealize edilmiş partnere bağlayan kişi, ayrılık sonrası tekrar aynı boşluğa düşer ve giden partner olmazsa boşluğun hep devam edeceğine inanır. Takıntılı aşktan nasıl kurtuluruz? Yapılması gereken ilk şey bunun aşk değil takıntı, takıntının ise bağımlılık olduğunu görmektir. Eski sevgilinizin sosyal medyasına her baktığınızda, ona her ulaştığınızda, onunla ilgili fantezi ve düşüncelere daldığınızda geçici bir rahatlama hissedersiniz. Ama bu geçici rahatlama sonrası sağlıksız ve acılı bağımlılık döngüsü daha da güçlenir. Saplantılı aşk içindeyseniz bunun aşk veya sevgi değil bir bağımlılık olduğunu kabul edin. Bağımlılıktan kurtulmak için adım atmanız gerektiğini ve bu adımları sadece sizin atabileceğinizi kabul edin. İletişimi kes kuralını tam olarak uygulayın. Eski sevgilinize ulaşmamayı başarıyor olabilirsiniz ama bu yetmez. Ondan size gelen bilgi akışını sosyal medyasına veya online olup olmadığına bakmak gibi bırakmalısınız. Ve onu takıntılı bir şekilde düşünmeye de engel olmaya çalışmalısınız. Ayrılık sonrası biten ilişkiye pembe gözlüklerden bakmayı da bırakın. Oturup nelerin yanlış olduğunu, ilişkinin kötü yanlarını düşünün ve gerekiyorsa yazın. Aynı zamanda kendinize söylediğiniz en önemli yalanlardan birini, mutluluğunuzun, özdeğerinizin ve özgüveninizin giden kişinin sizi yeniden sevmesine bağlı olduğu yalanını bırakmanız gerekli. Hayatınızın aşkını bulabileceğiniz en derin ve yoğun bağı kaybetmediğinizi anlayın. Birçoğu için bunu yapmak çok zor değil. Zira geçmişe baktığında çok fazla sayıda kötü deneyim ve ilişki problemi görebiliyor. Örneğin sürekli bir zehirli ilişki döngüsünü yaşamış biri, bu ilişkinin berbat olduğunu ve yeniden başlarsa aynı şeyi yaşayacağını görebilir. İlişkisi göreceli iyi biri bile biraz düşünürse bunun hayatının ilişkisi olmadığını görebilir. Zira hayatınızın ilişkisi var olsaydı bile sizden ayrılmazdı.
Şu soruyu da sorun. Mutlu olmak için bu insana bağlı olduğunuzu sanma sebebiniz ne? Bundan sonra kendinize sormanız gereken diğer soru da kendi kendinize gaslighting uygulayıp uygulamadığınız. Gaslighting manipülasyonuyla ilgili bu kanalda bir video var. Onun linkini aşağı koyarım. Temel olarak gaslighting, karşınızdaki insanı deli olduğuna veya yeni bir gerçekliğe inandırmaktır. Burada bunu kendinize yapıp yapmadığınızı düşünmeniz gerekiyor. Çünkü benim görüştüğüm birçok danışan aslında biraz konuşunca eski sevgilisinden ayrı olmasının çok daha iyi olduğunu görmeye başlıyor. Bunu görüyor olması hemen kabul ediyor olması anlamına gelmiyor. Tabii ki hemen kabul edemiyor. Ama biraz konuşunca eski sevgilisinden ayrılmasının terk edilerek bile olsa çok daha iyi olduğunu çıplak bir şekilde görebiliyor. Bunu inkar edemez hale geliyor. Asıl yapmanız gereken ise eski sevgiliyi stalklamanın, ona ulaşmanın, onu düşünmenin ve onunla ilgili hayal kurmanın geçici rahatlamasına karşı koymak. Yoğun kaygı ve sonrasında gelen şiddetli rahatlama ihtiyacı dalgasına karşı koymayı başarırsanız, bağımlılık döngüsüne bir miktar darbe vurursunuz, bağımlılık döngüsü bir miktar azalır, zayıflar. Bu şekilde bir sonraki dalga biraz daha az güçlü olur. Ve siz birkaç dalgayı karşı koyarak aşmayı başarırsanız, sonradan gelen dalgalar birkaç döngüden sonra yok olacak ya da çok hafifleyerek çok ciddi şekilde azalacaktır. Bunun en iyi yolu sosyalleşmek ve kendi hayatına odaklanmak. Kendi hayatında eski sevgili sorunu hariç önemli her şeye odaklan. Evet, başında bu hiç içinizden gelmeyecek. Örneğin yeni insanlarla buluşmak içinizden gelmeyecek. Buluştunuz mu? O insanlarla bir daha görüşmek içinizden gelmeyecek. Yıllardır ertelediğiniz bir kursa katılmak içinizden gelmeyecek. Sosyalleşmek içinizden gelmeyecek. Muhtemelen bir sürede amaçsız, boş ve değersiz hissedeceksiniz. Ama bunun sebebi sizin tüm yumurtaların sadece bir sepette olduğuna ve bu sepet kırılırsa yumurta falan kalmayacağına inanmanız. Başlangıçta kendinizi gerçekten zorlamanız gerekecek. Ama merak etmeyin, bir süre zorladıktan sonra aslında bunlardan zevk almaya başladığınızı göreceksiniz. Özellikle zehirli bir ilişkiden çıktıysanız, saplantılı aşk, sizin içinden geçmeniz gereken yoksunluk sendromunu erteleme mekanizmanız haline gelebilir. Aynı zamanda saplantılı bir şekilde düşünmek sizin bir kapanış bulma ihtiyacınız sonucu da olabilir. Öncelikle yoksunluk sendromu ve acısından geçmeniz gerekecek. Bunu ertelemeyin. İçinden geçin ve öbür tarafından çıkın. Merak etmeyin.
Bunu her ne kadar bağımlılık terimleriyle açıklasak da madde bağımlılığı gibi fiziksel bağımlılık ve tahribat olmadığı için eğer bu geçici ama yoğun acıyı göze alırsanız, geçici rahatlamaya karşı koyarsanız kısa süre içerisinde iyileştiğinizi göreceksiniz. Ayrıca kapanış falan da aramayın. Kapanış olacak ama kendiliğinden zamanla unutarak olacak. Günde on saat eski sevginizi düşünüp o kayıp parçaları bularak kapanış bulmacasını tamamlayamayacaksınız. Hadi tamamladınız diyelim. Daha fazla bir şey bilip daha iyi olmayacaksınız. Sizi iyi edecek tek şey bırakıp gitmek. Son olarak da eğer saplantılı, takıntılı aşk aylarca devam ediyorsa, fonksiyon olarak size çok zarar veriyorsa, mesela işinize ciddi şekilde engel oluyorsa, bağlanma travması konusunda uzman bir terapist bulun ve ondan terapi alın.